Süper Lig'de öyle anlar vardır ki bir maçtan çok daha fazlasıdır. Resmen bütün bir sezonun gidişatını, hatta kaderini belirler. İşte biz de bu hafta sonu tam olarak böyle bir 90 dakikaya şahitlik ettik. Gelin şimdi şampiyonluk yarışının bütün dengelerini altüst eden o maça, o kritik anlara hep birlikte daha yakından bakalım. Ve bakın, her şey gelip tek bir rakamda düğümleniyor. 1. Evet, sadece 1. Bu inanılmaz hafta sonundan sonra zirvedeki iki ezeli rakip arasındaki puan farkı artık işte bu kadar. Sadece bir puan. İyi de bu maçı neden bu kadar önemli kılıyoruz? Bunu anlamak için önce o hafta sonunun genel resmine bakmak lazım. Çünkü Fenerbahçe'nin önünde hem inanılmaz bir fırsat vardı hem de bir o kadar büyük bir tuzak. Şimdi şöyle bir düşünün. En büyük rakibiniz kimsenin beklemediği bir mağlubiyet alıyor ve size zirve yarışında farkı eritmek için resmen altın tepside bir şans sunuyor. Fırsat bu. Ama madalyonun öbür yüzü de var, değil mi? Takım hafta içi Avrupa'da yıpratıcı, çok zorlu bir maç oynamış, yorgun. Ve karşıdaki rakip de her zaman başa bela olan deplasmanların o meşhur tuzak takımı Kayserispor. Yani ya fırsatı değerlendireceksin ya da tuzağa düşeceksin. Peki sahada ne oldu? Bu kadar gerilimli bir ortamda o 90 dakika nasıl geçti? Aslında maç başlarda tam bir taktik savaşı gibiydi. İki takım da birbirini ölçüp tartıyor, kimse açık vermiyordu. Ama sonra sadece birkaç dakika içinde her şey tepetaklak oldu. İlk yarı neredeyse bitiyordu ve Fenerbahçe bir türlü o aradığı golü bulamıyordu. Tam da eyvah bu altın fırsat kaçıyor mu endişesi başlarken dakikalar 38'i gösterdiğinde çok akıllıca kurgulanmış bir duran top organizasyonuyla Asensio sahneye çıktı ve o inadı kırdı. Ama durun, asıl şok daha gelmemişti. Bu golden sadece ve sadece 2 dakika sonra yıldırım hızında bir kontratak ve Nene'nin golüyle skor bir anda 2-0'a geldi. İşte o 2 dakikalık fırtına maçın bütün hikayesini değiştirdi. Maçın yıldızlarına gelince tabii ki bazı isimler öne çıktı. Bunlardan ilki kesinlikle Dorgeles Nene'ydi. Attığı iki golle gecenin kahramanı olduğu desek yeridir. Üstelik bunlar onun kulüpteki ilk golleriydi. Yani onun için de unutulmaz bir gece oldu. Ve gelelim diğer isme. Hani bir süredir performansı biraz düşüşteydi, hakkında soru işaretleri vardı. Ama bu maçta yaptığı iki asistle, orta sahaya getirdiği o inanılmaz dinamizmle Fred adeta ben buradayım ve geri döndüm dedi. Fred'in bu performansı tabii ki taraftarların da dikkatinden kaçmadı. Hatta sosyal medyada maçla ilgili en çok paylaşılan yorumlardan biri de buydu. Fred is so back. Yani Fred fena halde geri döndü. Bu kadar basit bir cümle aslında ne kadar çok şey anlatıyor, değil mi? Gecenin bir başka güzel anı da Kerem Aktürkoğlu için yaşandı. Biliyorsunuz uzun süredir bir gol atamama baskısı vardı üzerinde. İşte o baskıyı bu kritik maçta kırdı ve galibiyete o da kendi golüyle katkı yapmış oldu.
Yalnız bu bol gollü galibiyetin bir de çok konuşulan, hatta maçtan sonra bile tartışılmaya devam eden bir yönü vardı. O da hakem kararlarıydı. Şimdi gelin şu anlara hızlıca bir göz atalım. Maç sonrası yorumcular, eski hakemler ne dedi? Mesela Asensio'nun pozisyonunda verilmeyen bir kart var. Hatta kırmızı olabileceği söyleniyor. Denswil'in Kerem'e yaptığı faulde atlanan net bir sarı kart var. Ama diğer yandan Fenerbahçe'nin penaltı beklediği pozisyonda hakemin devam kararı doğru bulunuyor. Yani anlayacağınız tansiyonu çok yüksek, her iki taraf için de konuşulacak pozisyonların olduğu bir maçtı. Oyuncuların performansı, hakem kararları, bunları bir kenara koyalım. Bu galibiyetin arkasında çok net bir imza vardı. O da teknik direktör Domenico Tedesco'ydu. Bu maç onun Fenerbahçe'ye getirmek istediği felsefenin kusursuz bir yansıması gibiydi sanki.
Bakın, spor yorumcuları Tedesco'nun takımı adeta bir mühendis titizliğiyle yeniden kurduğunu söylüyor. Fred gibi, Nene gibi küskün olabilecek oyuncuları tekrar oyuna dahil etmesi, takımın fiziksel gücünü bu kadar artırması ve en önemlisi o ilk iki goldeki gibi çalışılmış, ezberlenmiş taktiklerin sahaya yansıması, bütün bunlar Tedesco'nun başarısı olarak görülüyor. Yani birkaç ay önce sorgulanan o takım gitmiş, yerine bambaşka, ne yaptığını bilen bir takım gelmişti.
Ama bence Tedesco'nun en stratejik hamlesi maçtan sonra kameraların karşısında geldi. Öyle bir cümle kurdu ki, Galatasaray'ı umursamıyorum, ben Fenerbahçe'nin teknik direktörüyüm dedi. Bu basit bir cevap değil, bu bütün gündemi değiştiren, bizim odağımız rakip değil, kendimiziz diyen psikolojik bir üstünlük ilanıydı aslında. Peki, bütün bunların toplamında ne oldu? Bu galibiyet, Tedesco'nun bu yeni yaklaşımı, Süper Lig'deki şampiyonluk yarışını nasıl bir noktaya getirdi? Her şeyden önce Fenerbahçe çok önemli bir psikolojik eşiği atladı. En büyük rakibinin namağlup unvanı sona ererken, artık ligde bu unvanı taşıyan sadece tek bir takım kaldı. Ve o takım da Fenerbahçe. Ve işte her şeyin ötesinde en somut sonuç PuanDurumu. Birkaç hafta önce çok farklı görünebilecek olan bu tablo, şimdi bize zirvenin nasıl da ateş hattına döndüğünü gösteriyor. Aradaki o koca fark eridi ve artık sadece, evet sadece bir puan. Kısacası bu galibiyet sadece 3 puan demek değildi. Bu bir güç gösterisiydi, bir niyet beyanıydı. Peki şimdi asıl soru şu. Tedesco'nun bu yeni, sadece kendine odaklanmış Fenerbahçe'si yakaladığı bu rüzgarla şampiyonluk yarışının en büyük favorisi konumuna yükseldi mi? İşte bu sorunun cevabını bize zaman gösterecek.